Aragaz.
Aragaz babasını bile tanımaz.
Aragaz Haber.
Yurtta ve dünyada hava durumunu öğrenmek üzere meteorolog Dilker Yasin'e bağlanıyoruz.
Alo Dilker Bey.
Hepinize sevgiler, saygılar Kadir Çöpdemir ve Pascal Nouma. Bursa Giuseppe Meazza stadında rövanş karşılaşması için her şey hazır. Soğuk hava dalgası ile sıcak hava dalgası Bursa üzerinde karşılaşıyor. Rüzgar sertleşti, Poyraz yardırıyor. Marmara bölgesi yan basmış durumda.
Dilker abi, hayırdır abi, sen bugün futboldan girmedin.
Döndürmeyin Şevçenko'yu, tutun onu.
Heh.
Aman Hodul'a vurdurmayın çocuklar. Haydi çocuklar, haydi çocuklar.
Buyur işte.
Vurduğunuz gol olsun. Evet Yusuf, yapma Yusuf, yapma.
Yusuf yine ne yaptı Dilker Bey?
Yusuf, dönmek isteyen Şevçenko'yu ayrıldığın sevgiliye dönülmez oğlum. Manyak mısın? Sabret, zamanla unutursun diyerekten dönmekten vazgeçirdi.
Dilker Bey, Allah lillah aşkına hava durumunu verin bize ya.
Yine mevsimler geçecek, yine yapraklar düşecek. Giden gençliğimiz geri dönmeyecek Kadir Çöpdemir. Eyvah, top Larabella'da, onu karşılayan Yusuf, Larabella'ya abi hoş geldin, ne içersin, sıcak soğuk diye sordu. Larabella topu Yusuf'un sağından attı, solundan geçti. Yusuf buna çok bozuldu. Abi dur iki dakika muhabbet edelim, hemen nereye dedi. Larabella bu sefer Yusuf'a beşlik atınca, lan sana abi diyorum sen hala benim haysiyetimle oynuyorsun diyerek Larabella'nın ayalarını avuçlayıp okulan Samanyolu şarkısını tersten dedi. Larabella Samanyolu şarkısını tersten okuyor şu anda. Sahada hiç istemediğimiz şeyler oluyor. Yazık yazık.
Dilker Bey, hava durumu. Lütfen. Siz ne diyorsunuz ya?
Dilker Bey, Akdeniz bölgesinde durum nedir?
Akdeniz, Akdeniz, gelen düşman değil biziz. Akdeniz'in bitki örtüsü maki olup dağlar denize dik uzandığı için iç bölgelere kadar ılıman bir iklim.
Kadir ne diyor bu ya?
Coğrafya kitabı yutmuş oğlum bu.
Top şimdi Şevçenko'da. Döndürmeyin Şevçenko'yu. Aferin Yusuf. Aman Hodul'a kafa vurdurmayın.
Dilker Bey lütfen hava durumu.
Baharın zamanı geldi acanım. Yavru ceylan kalk gidelim. Yollarımız yeşillendi. Ceylan ceylan gidelim ceylan. Yavru ceylan kalk gidelim.
E, Dilker Bey, bizim e, Pascal'la size meteorolojik bir şarkımız var.
Dinliyorum Kadir Çöpdemir.
Yaş mı da kuru mu, hava durumu?
Yaş mı da kuru mu? Hava durumu.
Yaş mı da kuru mu, hava durumu?
Yaş mı da kuru mu? Hava durumu.
Çok duygulandım, çok sevindim. Yalnız onun sonu öyle değildi galiba.
Aragaz sabah haberleri sona erdi.
Aragaz.
Bugünkü Dilker Yasin bağlantımızı geçtiğimiz hafta kaybettiğimiz futbolun büyük efsanesi Johan Cruyff'a adıyoruz.
Her friki gol yapan tek program.
Oh.
Aragaz.
Tövbe tövbe.